Arkadaşlar, buralar bizim. Şimdi bugün geldim buraya. Pikniğini yaptın. Yarın yine sen geleceksin. Yani böyle yiyecekleri ağırken getiriyorsunuz. Ama maalesef yedikten sonra getirmiyorsunuz bak geriye çöpünüz. İleride çöp var. Burası çok güzel bir koy. Gördüğünüz gibi Değirmenağzı'nın çok güzel bir koyu. Yani bunları siz getirdiniz, siz bıraktınız. Evde de böyle misiniz? Merak ediyorum. Yani şu güzelim koya yazık günah. Gene siz geliyorsunuz buraya. Yarın gene biz geleceğiz. Ben burada otururken rahatsız oluyorum. Yani etraftaki çöpleri toplamadan da oturmak istemiyorum. Ama yazık günah yani. Sonra yangınlar çıkıyor. Bu cam şişelerden şöyle göstereyim. Sahilde hep cam şişeleri kırıkları var. Yani burada da biz yürüyoruz. Ne oluyor? Hep ayaklarımız kesiliyor. Ya görüyor musunuz? Hep cam şişeleri kırıkları. Yani bunlar hep bizim attıklarımız. Lütfen biraz daha duyarlı olalım. Teşekkürler.